Güzel be, bayanlarımızla akşam akşam konuşuyorlar. Merhaba güzel kızımız, nasılsınız? Evet, hepinize iyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Tekrar merhaba. Merhaba. Merhaba.
Tüm üyelerimize buradan sizin nezdinizde teşekkür etmek istiyorum. Subaşı temsilciliği, Kırmahalle temsilciliği, Acarlar, Selvitepe derken iktidar yolundaki yakmış olan size Cumhuriyet Halk Partili olun demiyoruz. Bize dört yıl sadece iktidar verin, Türkiye'yi güzelleştirelim diyoruz. Ben şu an
Adalet sevmedi, Kılıçdaroğlu ile, Kara günler bitecek, C H P güle güle, Tayyip'e güle güle. C H P'ye meyil olun,
Emeğin kenti Soma'dan geliyor milletvekili adayımız. Sayın Abdullah Saka aramızda. Buyurun vekilim.
Sevgili kasabalı hemşehrilerim, hepinize emeğin kenti, acı kenti Soma'dan selam ve saygılar getirdim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sevgili hemşehrilerim, bizler yirmi dokuz Mart'ta ön seçimle parti üyelerimiz tarafından tüm Manisa genelinde milletvekili adayı seçildik. Öncelikle ilçemizden de ön seçime katılan ve şahsıma da destek veren tüm arkadaşlarımıza buradaki bütün vatandaşlarımızın huzurunda teşekkür ediyor. Bizlere haklarını helal etmelerini istiyoruz. Sevgili hemşehrilerim, siyaset uzun yokuşlu bir iş. Ben on bir yıl Soma'da ilçe başkanlığı yaptım. Dördüncü dönem milletvekili adayıyım. Partime güç vermekten, oy vermekten, destek istemekten başka bugüne kadar bir çabam, başka bir telaşım olmadı. Bu amaçla da yirmi bir Nisan'dan bu yana ben yedinci sıra milletvekili adayı olarak bugün on dördüncü ilçemde var gücümle hiç durmadan seçim çalışmalarına katkı veriyorum. İl başkanlığının yaptığı program çerçevesinde bugün önce Kula Belediye İlan Servisi'nde, sonra Selendi Belediye İlan Servisi'nde, daha sonra da Turgutlu'da saat on altıda Belediye İlan Servisi'nde bütün vatandaşlarımıza Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzdeki dönem neler yapacaklarıyla ilgili, vaatlarıyla ilgili onları anlatarak partimize destek verin ve yaşanacak bir Türkiye'yi kuralım diye bugün onu konuştuk. Ve bugün de ön seçim çalışmaları sırasında daha önceki milletvekili adaylığım olduğum dönemlerde de yine geldiğim Subaşı'nda sizleri gördüm. Sizlerle hasret gideriyorum. Burada çok önemli parti dostlarımı gördüm, arkadaşlarımı gördüm. Sizleri tekrar buradan sevgiyle, saygıyla bir kez daha selamlıyorum. Sevgili kasabalı hemşehrilerim, Adalet ve Kalkınma Partisi iki bin iki yılında ülkemizin başına ben üç Y ile yolcul, yoksul, yoksul, yoklukla, yoksullukla, yolsuzluklarla mücadele edeceğim diyerek kutsal dinimizi kullanarak gecekondudan yırtık pabuçla siyasete başlıyoruz diyerek bu kutsal kitabında bana her türlü günahınla gel, Ama kul hakkı yiyerek, devlet malı yiyerek, yetim hakkı yiyerek benim huzuruma gelme diyor. Şimdi kutsal dinimizi kullananlara bu defa yedi Haziran seçimlerinde sizlerin bir ders vermenizi. Eğer bize verin yetkiyi, biz dört yıllık dönem için Türkiye'yi layık olduğu şekilde yönetemezsek, az önce vaat ettiğimiz projeleri yapamazsak, o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ni de orada mahalle muhtarımızın aracılığıyla AK Parti'ye oy veren teyzemizin önüne geçeceksiniz. Teyze, o sana verilen bu devletin malı, AK Parti'nin malı değil. Bu defa bu çocuklarının geleceği için sizlerden Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermenizi isteyecek, isteyeceksiniz. Sevgili hemşehrilerim, eğer bu seçimlere giderken her yerde vatandaşlarımızdan sandıklara sahip çıkılmasını, oylarımıza sahip çıkılmasını, oyların çalınmasından kaygı duyduğunu ifade eden vatandaşlarım var.